Sen gözlüklü değildin.
Evet değildim aslanım.
Bugün niye gözlük taktın?
Ee, birkaç gündür rahatsızlık oldu da e, uzakta problem yaşadım.
Ha ondan.
O yüzden takmak zorunda kaldım.
Aman tak hayatım, sıkıntı yok. Hayır dedim, acaba bir mesaj mı veriyor?
Hem de biraz problemlerim <laughs> olduğu için aslanım.
Kızlar kahvelerinizi getirdim.
Gel gel tatlım benim.
Şöyle hemen suyunu verelim.
Hı hı.
Ay pardon.
Hayır ben bu siz kahveleri dağıtırken niyeyse bir hep bir yüreğime iniyor böyle <gasps> gidecekmiş gibi böyle.
Merak. Garsonluk yapmıştım ya hani ben.
Evet söylemiştin.
O yüzden oradan biliyorum.
Bravo.
Ben yardımcı olayım mı istersen?
Bir saniye.
Ne kadar garsonluk yaptın Burcu?
Bir buçuk yıl yaptım.
Bir buçuk yıl.
Evet.
Nerede?
Üşenmedim. Hem e, Çeşme'de yaptım, hem Aydın Söke'de yaptım. Elif'ciğim sana zahmet, sigon sehpayı önüne alır mısın?
Canım zaten ayaktasın, kendin alabilirsin.
Sen gittiğin evlerde bu şekilde mi davranıyorsun?
Kalkmak istemiyorum şu an, o yüzden rahatım.
Sen rahatını bozma, ben veririm sana.
İyi olur.
Buyurun. Elif Hanım, rahatınızı bozmayın.
Teşekkür ederim. Sağ ol canım.
Ya rica etti arkadaşın hani. Alsan ne olurdu ki insanlar?
Bilmem böyle hoş davranmadı o yüzden.
Arkadaşlarına hani yardımcı
Özel kahve getir.
Yani biraz saygısızca olmadı mı?
olmazlar mı?
Evet.
Ha?
Böyle iyi aslanım.
Böyle iyi diyorsun.
Hareketlerinden.
Ne hareket yaptı? Semizotuyla geldin içeri.
Bilmem böyle. Ah aslanım, semizotu çok güzel bir sebze. Siz de biliyorsunuz.
Çok maşallah hani dersin bol bol yenir semizotu diye getirirsin, bir de ben bunu yiyeceğim.
Kalkmak istemedim.
Ha?
Kalkmak istemedim. Aslanım biliyorsunuz benim tırnak takıntım olduğunu tam yolda gelirken böyle bir mesaj gibi yol kenarında dur tabelası var.
Ha. Doğru.
Tam dur tabelasının önünde semizotları.
Ee? Bitmiş.
Sanki bir şey beni durdurdu orada.
Ya gerçekten tek miydin sen, kızlar var mıydı?
Evet.
Evet, biz de vardık
Vardı aslanım.
Biz de vardık aslında.
aslanım gerçekten.
Hadi canım.
Öyle.
Evet, sanki bir mesaj gibi onu bilerek oraya dikmişler, dibine de semizotu atmışlar gibi. Allah tarafından bir şey işte, en azından bugün aç kalmayacağım aslanım.
Hayatım sandviç yapıp getirseydin o zaman.
Ee, Allah tarafı yok, sefer tası gerek duymadım aslında.
Madem öyle düşünüyorsun. Sefer tası yapsaydın kendine. Ha, semizotu yeter diyorsun.
Bir şeylerle, meyveyle falan geçiştiririm dedim.
İyi hadi tamam. E nerede Burcu, nerede? Ha Burcu.
Aslı Hanım, ben duydum da gelirken şimdi.
Ne yavrum?
Afiyet olsun. Evet, bence e, misafirliğe saygısızlıktır bu.
Hı.
Başka hiçbir şey değil. Terlikle gelmesi, semizotuyla gelmesi.
Hiçbir şekilde değil. Terlik yok, semizotu kötü bir şey değil ki.
Gerçekten.
Değil tabii ki değil.
Semizotu kötü bir şey
Yani tutup ben
Şey ya.
demedim zaten.
bir içecek de getirebilirim sana hediye, farklı bir şey de getirebilirim. Yemiyorum yani, bu sana özgü bir şey değil. Başka bir yerde de tırnakları uzun hiç kimseden yemek yemiyorum.
Ay.
Bu kadar. Yemiyorum, hoşuma gitmiyor.
Sağ ol hayatım, ellerine sağlık.
Hijyen açısından.
Al.
Ya kızın elleri zangır zangır titriyor. Bak vallahi stres istemiyorum Elif.
Yani Aslı Hanım stres yapacak bir şey yok. Ben takıntımı söylüyorum.
Bak finale bir gün kaldı. İyi misin sen, bir gerildin gibi.
Evet, sinirlerimi bozdu çünkü yani bu kadar bak kaç kişiye git.
Neden? Sinirlenecek bir şey yok ki.
Hayır, diğer e, arkadaşlarımızda neden terlikle gitmedin?
Ben bunlarla rahatım.
Orada rahat değil miydi? Onlarda da
Kemal Paşa'ya dedi ya, Kemal Paşa'da böyle geliyor, geziyorlar.
Üç gün evet yani söyledim Kemal Paşa'da böyle giyiyorlar. Sen hiç düğün gerçekten yazın.
Gerçekten mi? Bak bütün Kemal Paşalılar Elif'e yazın.
Yazın.
Böyle mi giyinip terlikle geziyorsunuz?
Giyiyorlar gerçekten.
Vallahi ben bilmiyorum.
Yazıyor, e, giyiyorlar aslanım. Görürsünüz yazılır.
E giy, oh rahatına düşkünler değil mi? Giy sefası olsun da.
Evet giyiyorlar.
Yani onlar giyiyordur ama emin ol gelin evine gelirken hiç sanmıyorum Elif.
Bilmiyorum.
Neyse hadi.
Neyse burada bir ilk olsun o zaman aslanım.
Olsun hayatım.
Belki yapan olur.
Eline sağlık. Bu arada e, sizin şey Bursa'nın e, ve Aydın'ın inciri meşhur.
Aydın'a özgü. Evet, <laughs> incir meşhur.
Değil mi?
Kuru incir.
Tam da zamanı şimdi.
Evet.
Benim en sevdiğim şey bu incir.
Mis gibi.
Ellerinize sağlık. Nasıl buldunuz sunumunu?
Ben kahve sunumunu beğendim. Bardaklarını da beğendim. Çok güzel. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sen?
Ben de beğendim aslanım. Fincanını çok beğendim.
Hı hı.
Ama köpüksüz olmuş sanırım.
Hmm.
Evet, biraz kusura bakmayın, ellerim titredi. Elif Hanım sağ olsun.
Ah elleri titreyince köpüksüz mü yapılıyor?
Yani
Zaten makine yapıyor kahveyi.
ben makine kullanmıyorum.
Tamam.
Cezvede mi yaptınız?
Cezvede yapıyorum, evet.
Cezvede de köpüklü olabiliyor kahve.
Afiyet olsun.
Bak kahvenin yanına çok değişik bir şey sunmuş arkadaşınız.
Evet.
Bu incir.
Nar da meşhurdur. Nar da.
İncirin içinde nar var.
Nar değişik. Evet, kuru incir içinde nar koydum.
Bak özel, değişik, ben ilk defa görüyorum bu şekilde.
Ceviz de koyan var.
İkisi tatlı ve ekşi aslanım. Çok merak ettim tadını ben.
Sen bir bak bakalım tadına.
Ama şöyle mi alacağım?
Al bakalım. Senin aşeriyor musun sen, böyle canın tatlı ekşi bir şey istiyor mu?
Çok değil, fazla değil ama e, tabii istediğim şeyler oluyor aslanım.
Ha. Mesela ne istedi?
Kokoreç falan. <laughs>
<laughs> Ay kıyamam sana ya.
Evet.
E neyse, bulunabilecek bir şey istemiş.
Aslanım fincanları güzel ama şu kenarlarındaki pasta süsleri ne alaka?
Canım.
Onu anlamadım.
Şimdi şöyle, e, sade kahve tercih ediyoruz genelde.
Hı.
Sade kahve içenlere de ben yanlarına çikolata bandırıp öyle süsleyip ağzımızı tatlandırarak o sade kahveyi yudumlayalım.
Genelde dudaklarımıza yapışıyor ama o tatlandırıcı şey.
İç bakayım, yapışıyor mu?
Ruj olmuyor ama.
Biraz önce içtim.
Yapıştı mı bir göstersene.
Evet. Tekrar yalamak zorunda kalıyorum.
Ha, dondurma yemiş.
İçin bakayım.
Ben beğendim. Ben
Hayır, yapışmasından
Yapıştı mı sana da?
Yapıştı.
bahsediyorum.
Yani
Sen yapıştırdın bence.
Ya.
çikolata güzelmiş.
Yani
Narlı incir de çok güzel aslanım. Evet, ekşi tatlı çok hoş.
Sevdin mi?
Bayağı bir yapıştı yani.
afiyet olsun.
Hı.
Sanki böyle bisküvit pastasının üstüne dökülüyor ya, bisküvit pastasını yapıştırmış getirmiş.
Evet. Ay sahi senin evinde vardı bisküvili, böyle süt reçelli bir bisküvi
Evet.
Bir şeyler vardı evet bunun gibi.
arasına. Kenarına bundan bulamıştım.
Evet evet aynısı.
Hatırladım Elif.
Evet ben de bulamıştım.
Evet evet. Neyse afiyet olsun. Arkadaşınız e, bir özel çalışma yapmış resmen.
Evet. Evet.
Emek vermiş. Bunu buna yapıştırmak da bir meşakkatli bir şey yani. Kolay da değil. Ellerine sağlık Burcucuğum. Eline koluna sağlık tatlım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun aslanım.
Sağ ol hayatım.
Peki bu reyhan şerbetlerimi nasıl buldunuz Aslı Hanım?
Renginde bozukluk var onun canım.
Bu tanıdık geldi mi reyhan şerbetleri?
Bana geldi de rengi değişik ama reyhan şerbeti bu renk olmuyor.
He. Ben reyhan şerbeti diye gelip sana o şerbeti içtiğimde tarçınlı su içmiştim. Ben de dedim ki tarçınlı su. Hani alın buyurun.
Benimkinde buz vardı ama buz erimişti o yüzden.
Her şekilde üste çıkmayı başarıyorsun değil mi?
Ah, en büyük hobim zaten üste çıkmak.
Ama çıkamıyorsun. Çıktığını zannediyorsun arkadaş.
Yo, gayet çıkıyorum bence.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım, ellerine sağlık.
Vallahi evet.
Reyhan şerbetin çok güzel olmuş.
Ben içeyim bari de.
İç iç.
En azından daha iyidir.
İyi hadi.
İç iç.
Afiyet olsun yarasın hanımlar.
İyi gelir bugün. Yarasın.
Evet, evimize geçelim mi?
Geçelim aslanım.
Salondan başlayalım dilerseniz.
Türk kahvesi ikram etti. Kendi çapınca süslemiş püslemiş köpüksüz bir şey getirdi. Tarçınlı, reyhanlı su diye dalga geçti. Sunum mu o acaba?